Merhaba arkadaşlar. Bugün videoyu Şans'la birlikte çekmeye çalışıyoruz. Şans benim kedim. Bakın, hayatımıza yeni giren kedimiz bu. Şans. Evet, Şans merhaba de kızım. Şans kendiliğinden tabii ki de geldi. Kedi düşünmüyordum hiç. Kedi bakacak <laughs> vaktim de yoktu ama öyle bir konumda, öyle bir zamanda geldi ki yani bu gönderildi diye ben de tabii ki artık yanıma aldım. Şans'la birlikte ofiste birlikte seans yapıyoruz dostlar. Bugün nasılız? Güncel enerjimiz nasıl diye kart çekeceğim. Kartlar elimde. Kartım hazırladım. Enerjisini açtım dostlar. 3 tane kart çekeyim bakayım. <clears throat> Pardon, 2 kart çekeyim. Eril ve dişil olarak. Eriller nasıl? Ne alemde? Bizler dişiller ne alemdeyiz? Hadi bir bakalım. Evet, şu şekilde bakalım dostlar. Kartlarımızı hazır. Bir kartımız bu dişiller için olsun. Çektiğimiz karta bakın. Dişiller gerçekten de artık çağların şifacısı. Bu ne demek? Siz kendi döngünüzde aslında birçok sınavlarınızı verdiniz, derslerinizden geçtiniz. Çok güzel bir şekilde kendi gücünüzün farkına vardınız. Kendi potansiyelinizi ortaya çıkardınız. Çoğunuz bunu yaptı. Çağların şifacısı konumunda şu an dişiller. Çok güçlüler. İnanılmaz güçlüler. Bir de bakalım eriller için bir kart çekelim. O nasıl çıkacak? Bakın erillere de topluluk kartı çıktı. Burada birçok erilde iyileşme, şifalanma, sıkıntılı süreçlerini düzeltme. Mesela para sıkıntısı çekiyorsa bunda bir düzelme, bir iyileşme olacağı. Hayatındaki insanla sıkıntıları varsa onların iyileşeceği, bu yolda bir kutlama yapacağı. Artık şimdiye kadarki süreçte hani uyanmadı eriller, sıkıntıda eriller, geride kaldı eriller dediğimiz noktada bunların da hızlanacağını gösteriyor. Burada bir hızlanma, bir şifalanma, onların da bilinçlerinde bir açılım, bir farkındalık ki topluluk kartı bir kutlama kartıdır dostlar. Kutlanacak, kutlamaya değer bir gelişme görüyoruz erillerde de. Dişiller zaten Kendi bu yolculukta aslında hem erilini hem dişilini, kendini, hani iki bedeni birden taşımakla görevli. Burada en ağır sorumluluğu üstlenmiş, başı çekmek zorunda olan taraftı. Ve onlar evet gerçekten de böyleler dişillerimiz. Bir şifacı, çağların şifacısı. Kaç yaşamdır sen bitiremediğin, fark edemediğin kendini, bitiremediğin derslerini bitirmek için buraya geldin. O yüzden sen çok büyük bir şifacısın. Önce kendini şifalandıracaksın. Sonra insanlığa hizmet edecek kıvama gelip insanlığı şifalandıracaksın. Kendi bulunduğun alanda, kendi yaşadığın dünyanda şifalanması gereken ne varsa buraları şifalandırmakla görevliydin zaten. Ve evet, birçoğu bunun çıkması aslında çok büyük oranda da dişillerin şu an bu güce ulaştığını gösteriyor. Çok güzel. Kartlarımız aslında ikisi de çok iyi çıktı dostlar. Hani bugün enerji bu şekilde bir kart çektirmek istedi bana. Bu şekilde bir dile geldi diyelim. Evren bu şekilde bir dile geldi diyelim. Daha doğru olur. Dişiller bu şekilde, eriller de kutlamaya değer, sevinmeye değer. Evet, onları takdire değer. Onlardaki büyük gelişmeyi görmemize değer bir şeylerin olduğunu vurguluyor. Dostlar bugünlük bu kadar olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.